Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Bugün sizlere Kübirik Snake'tan yumurta yapımını öğreteceğim. Arkadaşlar uzun süredir Kübirik Snake videosu gelmiyordu. Bu hay hayli sizi ve beni de üzüyordu. Arkadaşlar like sınırı koyacağım arkadaşlar. Eğer 50 like'ın üstünde gelirse Kübirik Snake videoları hay hayli devam edecek arkadaşlar. Video çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Dün ben tıraş oldum arkadaşlar. Güzelse like atmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu çok uzatmadım. Çok uzatmayacağım dediğim gibi. Hadi o zaman arkadaşlar yumurta yapımına geçelim. Evet arkadaşlar geçtik arkadaşlar. İlk önce böyle çeviriyoruz. Ben çok konuşmayacağım. Arkadaşlar çamaşır makinesi sesi gelebilir arkadaşlar. Çamaşır makinesi çalışıyor şu anda. Ben de mutfakta çekiyorum. Böyle. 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 Ondan sonra böyle arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldiğimizde arkadaşlar böyle çevirmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar annemin telefonu çaldı, kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Arkadaşlar ne diyorduk? Arkadaşlar buradan böyle çevirmiyorsunuz. Şöyle çevirmiyorsunuz. Böyle çevirirseniz piramit olur. Arkadaşlar zaten bu videodan sonra piramit çekeceğim. Piramit videosu. Arkadaşlar konumuza dönelim. Arkadaşlar buradan bu yeşilden böyle çeviriyoruz arkadaşlar, tamam mı? Böyle böyle gelecek. Böyle gelecek. Ondan sonra arkadaşlar böyle yine aynı şekilde biraz zorlanabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle bir şekil alacak. Böyle gördüğünüz üzere. Ondan sonra arkadaşlar buradan kendimize doğru çeviriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle görüyorsunuz zaten. Böyle ve göstererek yapmak arkadaşlar çok zor. Yani ben ustası da değilim. Arkadaşlar böyle bir şekil alacak. Böyle olması gerekiyor. Arkadaşlar böyle. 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 Evet arkadaşlar böyle bir şekil alması gerekiyor arkadaşlar. Son adımlara doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle. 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 Arkadaşlar böyle. Böyle.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumurtamız hazır arkadaşlar. Bu şekilde alması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu da like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.